Teknoloji ekibi gururla sunar. TreasureMeter. TM1, TM2. Bu videoda TM2 anlatacağımız için TM1'i ortadan kaldıralım. TM1'in videosunu izlemek istiyorsanız köşedeki i ikonuna basabilirsiniz. TM2 renkli ekranı, yüksek çözünürlüklü sesi, yüksek hassasiyetli sensörleri, gelişmiş görüntüleme programı, araziye uygun tasarımı, ergonomisi ve yüksek mühendisliğiyle öne çıkmış bir üründür. Ürünün arka tarafında açma kapama anahtarı, açma kapama anahtarının etrafında bir adet ışık ki bu ışık üründe bir sorun olmadığında yanar. Yanında şarj girişi, altta örnek alma butonu, en altta programın indirilmesi için kare kod ve bunun yanında da lisansınız yer almaktadır. Ürünün ön tarafında yüksek çözünürlüklü ekranı bulunmaktadır. Ekranın etrafında bir adet döner switch vardır. Bu döner switch sayesinde menüler arasında geçiş sağlayabilirsiniz. Menüler arasında seçim yapmak istediğinizde ekrana fiziksel olarak bastırmanız gerekmektedir. Ekrana bastırdığınızda fiziksel olarak aşağı doğru hareket ettiğini görebilirsiniz. TM2 yüksek çözünürlüklü ekranı gelişmiş elektronik tasarımı sayesinde bir cep telefonu ya da tablet üzerine kurulu olan programdan kullanılabilen bir üründür. Beraberinde TM2 herhangi bir cep telefonu ya da tablet ihtiyacı duymadan da çalışabilen bir üründür. Evet, doğru duydunuz. TM2 donanımı sayesinde, ekranı sayesinde, yüksek çözünürlüklü sensörleri ve ses yapısı sayesinde herhangi bir cep telefonu ya da tablet ihtiyaç duymadan tek başına arama yapabilen bir üründür. Beraberinde sadece ses değil, titreşimde de arama yapabilmektedir. Şimdi TM2'yi açalım. Ekranı gördünüz mü? Sesi duydunuz mu? İşte bunlar yüksek elektronik mühendisliği sayesinde ortaya çıkan şeyler. Ekranın etrafındaki döner switch çevrildiğinde menüler arası geçiş sağlanmaktadır. İşlem yapmak istediğinizde ekrana basmanız yeterlidir. İsterseniz dilleri bir kontrol edelim. Şimdi de bildirimlere bakalım. Ürün ister ses isterse titreşimle bildirim verebilmektedir. Ekrana basarak geçiş yapalım.
Bildirimden sonra çalışma modları gelmektedir. Sırasıyla Pointer, Ionic, Süper Sensör ve 3D yeraltı görüntüleme modu. 3D yeraltı görüntüleme modu, ürünün cep telefonu ya da tablet üzerinden kullanıldığı moddur. Bu modun çalışabilmesi için ekrana basarak modu seçili hale getiriyoruz. Bu ekranda gördüğünüz animasyon göründüğü sürece ürünün Bluetooth'u açıktır ve cep telefonu ile tabletle bağlantı kurabilmektedir. Bu animasyon görünmediği durumlarda ürün cep telefonu ya da tabletle bağlantı kuramayacaktır. Artık cep telefonu üzerinden kullanıma geçebiliriz. Bunun için 3D yeraltı tarama ekranı açıkken ekrana basılır ve 3D yeraltı tarama ekranı aktif hale getirilir. Ürün ekranda bu animasyon görülürken Bluetooth'unu açar. Dolayısıyla Bluetooth'u bu ekrandayken çalıştığı için sadece bu ekrandayken cep telefonuna bağlantı kurabilir. Eğer bu ekran açık değilse ürün cep telefonuna bağlantı kuramayacaktır. Kullanıma geçmeden önce biraz da yeni nesil 3D yeraltı görüntüleme, hatta 4D yeraltı görüntüleme programımız olan TE4D programını inceleyelim. Bunun için TM2'yi kenara bırakalım ve cep telefonumuzu alalım. Programda 3 adet mod bulunmaktadır. Bunlar Pointer, canlı yeraltı görüntüleme, 2D, 3D ve 4D yeraltı görüntüleme. Programın detayları için i butonuna tıklayabilirsiniz. İ butonundan izleyeceğiniz video programı detaylı olarak anlatmakta. Artık programı da tanıdığımıza göre programda yer alan Pointer'dan kullanıma başlayalım. Bunun için öncelikle Bluetooth ikonuna basarak Bluetooth bağlantısını yapıyoruz. Sonrasında Pointer ikonuna basıyoruz. Açılan Pointer ekranında soldaki düğmeyle sıfırlama yapabiliriz. Ortada yer alan oklarla hassasiyeti ayarlayabiliriz. Ya da sağdaki hoparlör işaretiyle sesi açıp kapatabiliriz.
Pointer'ı nasıl çalıştıracağımızı gördük. Örnek kullanım videosunu izledik. Artık pointer hakkında biraz konuşabiliriz. Öncelikle pointer modu nedir? Pointer modu ürünün gradyometre sensörünü kullanan, ekranda pozitif ve negatif algılamayı görsel olarak size bildirebilen, ayrıca yine pozitif ve negatif algılamayı farklı ses tonlarında sesli olarak da size bildirebilen bir çalışma modudur. Pointer nerede kullanılır? Pointer kayalık alanlar, dar bölgeler ya da hızlıca taranması gereken açık alanlarda kullanılır. Pointer'ın kullanımdaki avantajı nedir? Pointer, arazide sizde görsel olarak 3D görüntüde yaptığınız yorumları yapabilme olanağını hızlı taramalarda sunabilmek amacıyla tasarlanmıştır. Pozitif ve negatif algılamayı aynı anda gösterebilmesi sayesinde görüntüde yaptığınız yorumları pointer kullanımında, yani arazideki hızlı taramalarda da yapabilme olanağı size sunar. Temel tasarım amacı budur. Örnekleyecek olursak, mesela arazide bir bölgede gezerken hep aynı noktada yüksek pozitif ve yüksek negatif algılama görüyorsanız, her geçtiğinizde benzer şekilde bu noktada algılama meydana geliyorsa burada bir metal olabileceği yorumunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilme nedeniniz algılama değerinin yüksekliğini görebilmeniz, pozitif ve negatifliği ayrı ayrı hem sesli hem de görsel olarak anlayabilmeniz durumundan kaynaklanmaktadır. Ya da belli bir bölgede, belli bir alan içerisinde, mesela 2 metre 3 metre bir alanın içerisinde orta seviyeli bir algılama görüyorsanız, her geçtiğinizde bu algılamayı görüyorsanız burada bir yapı ya da mezar olabileceği yorumunu yapabilirsiniz. Bu yorumu yapabilme nedeniniz gene hem algılama seviyesini görebilmeniz hem de algılamanın pozitif olduğunu görebilmenizden kaynaklanmaktadır. Pointer modunu böylelikle bitirip canlı tarama moduna geçebiliriz. Canlı tarama ikonuna basarak canlı tarama modunu çalıştıralım. Canlı tarama ekranını görüyoruz. Bu ekranın altında 3 adet ikon bulunmakta. Bunlardan solda yer alan sıfırlama, ortadaki çalışma başlatma ve durdurma, sağdaki ise 2D 3D geçiş ikonudur. Ana ekrana dönüyoruz ve canlı tarama ikonuna basıyoruz. Karşımıza canlı tarama ekranı geliyor. Bu ekranda çekimin başlatılması için altta yer alan ok butonuna basıyoruz ve canlı çekimi başlatıyoruz. Çekim sırasında sıfırlama yapmak istediğimizde solda yer alan sıfırlama butonuna basarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz.
Canlı tarama ne işe yarar? Canlı tarama üründeki süper sensörü kullanmaktadır. Canlı tarama ile pozitif ve negatif algılamaları canlı olarak 2D ya da 3D formunda ekranda akar şekilde görebilirsiniz. Bu sayede yürüme esnasında bir alandaki algılamanın boyutlarını ekrandan canlı olarak takip edebilir, algılamanın pozitif ya da negatifliğine göre objenin cinsi ve şekli hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bu modda yapılan çekimler kaydedilmemektedir. 2D, 3D ve 4D yeraltı görüntüleme için ilgili ikona basıyoruz. Karşımıza çekim yapacağımız alanın ayarlandığı sayfa gelmektedir. Burada 6 adet ikonla beraber çekim yapılacak alan ayarları gerçekleştirilmektedir. Sol üstte yer alan manuel ikonu çekimdeki örneklemelerin manuel olarak elle alınacağını ya da belirli bir zaman aralığında ürünün otomatik olarak kendisine alınacağının ayarlandığı ikondur. Üzerine bir kere bastığımızda otomatik olarak ürün örneklemeyi belirli bir zaman aralığında kendi kendine yapmaktadır. Manuele bastığımızda ise örneklemeyi biz butona basarak gerçekleştirmekteyiz. Soldan ikinci buton çekim işleminin sol alt köşeden başlayıp sağa doğru devam edeceğini ya da sağdan başlayıp sola doğru devam edeceğini ayarladığımız ikondur. Üzerine bir kere bastığımız zaman sağ taraftan başlayıp sola doğru devam eder. Bir kere daha bastığımız zaman soldan başlayıp sağa doğru devam eder. Soldan üçüncü ikon ise örnekleme işleminin zikzak ya da paralel olarak gerçekleştirileceğinin ayarlandığı ikondur. Zikzak gerçekleştirilmesi demek her yolda gidiş bittiği zaman diğer yola geçildiğinde geri geri gelinerek örnek alınma işleminin yapıldığı çekim metodudur. Paralel demek her yol bittiğinde tekrardan başa gelerek diğer yolda gene baştan başlayarak örnekleme işleminin yapıldığı çekim metodudur. Sağ üstte yer alan ikon ise çekim alanının eninin ayarlandığı ikondur. Çekim alanının eni ne kadar büyükse o kadar buradan santimetre cinsinden ayarlanmalıdır. Sağdan ikinci ikon çekim alanının boyunun ikonudur. Çekim alanınız ne kadar boya sahipse, boyu ne kadar büyükse onun burada santimetre cinsinden ayarlandığı ikondur. En altta ise iki örnek arası bırakacağınız mesafe, yani bizim adım aralığı dediğimiz ikon yer almaktadır. Buraya tıklayarak adım aralığınızı ne kadar olacağını ayarlayabilirsiniz. Aşağıda yer alan OK butonuna bastığımızda ayarlamaları tamamlayıp çekime başlamak için hazır olduğumuz bilgisini veririz. OK'ye basıyoruz. Karşımıza çekim ekranı geliyor. Çekim ekranında yukarıda 4 adet, aşağıda 1 adet ikon bulunmakta. Aşağıdaki ikon tahmin edeceğiniz üzere çekime başlama ikonudur. Yukarıdaki ikonlar sırasıyla en soldaki interpolasyon, onun yanındaki algılama değerlerinin gösterildiği ikon, onun yanındaki derinlik gösterildiği ikon, en sağdaki ikon ise arka plan renk ayarlama ikonudur.
Arka plan rengini beyaz ya da siyah olarak bu ikona basarak ayarlayabilirsiniz. Alttaki çekim başlatma ikonuna basarak çekimimizi başlatalım. İlk yaptığımız ayarlara göre çekimimiz sol alttan başlayacak, zikzak şeklinde gerçekleşecek, 300-300 olarak ayarlanacak. Adım aralığımız da 30 santimdi. Ekranda gördüğümüz üzere x eksenimiz 300, y eksenimiz 300. Adım aralığımız da 30-60-90 şeklinde 30 santim ayarladığımız gibi gitmektedir. Çekimimizi gerçekleştirmek için aşağıdaki ikonumuza basabiliriz. Gördüğünüz üzere çekimi başlatma sırasında ok şeklinde olan ikonumuz şu anda örnek alma ikonuna döndü. Artık bu butona bastığımızda örnek alacağız. Her örnek almadan sonra 30 santim ileri gidilecek.
Çekim bittiğinde karşımıza 3D olarak görüntü gelmektedir. Çekim bittikten sonra karşımıza çıkan ikonlar üzerinden ne işe yaradığını anlatmaya çalışalım. Altta az önce tek ikon bulunurken artık 3 ikon bulunmakta. Soldaki kayıt için, ortadaki 2D, 3D geçişi için, sağdaki ise 4D geçişi için kullanılmakta. Bunları görelim. Kayıt ikonuna bastığımız zaman buraya bir isim verdiğimizde, OK dediğimizde artık çekimimiz kaydedildi. Ortadaki ikonu bastığımızda 2D geçişi yaptı. Bir daha bastığımızda 3D geçişi yaptı. Sağdakine bastığımızda ise artık ürün size 4D olarak çekim göstermekte. Ortadaki ikonu tekrar basarsak 3D olarak görünür.
Yukarıdaki ikonları inceleyelim. Çekimi 3D yapalım daha iyi anlamak için. İnterpolasyon türlerine girdiğimiz zaman burada istediğiniz interpolasyonu seçebilirsiniz. Mesela biz lineer'i seçerek ekrana dokunduğumuzda interpolasyon türü artık lineer oldu. Görüldüğü üzere interpolasyon türünü ayarlayabildik. Bu ikona bastığımızda ise gridler ortaya çıktı ve bazı rakamlar görünmeye başladı. Bu rakamlar bu ikona bastığımızda algılama değerlerini ifade etmektedir. Algılanan bölge neredeyse onun üzerinde değerlere bakabiliriz. Mesela burada eksi 30 artı 30 arası algılama yer almaktadır. Yanındaki ikona bastığımızda ise artık algılama değerleri yerine derinlik göstermektedir. Görüldüğü üzere 30 santim algılamaları, 125 santim algılamaları yer almaktadır. Bu videoda sizlere TM1 ve TM2 yani TreasureMeter 1 ve TreasureMeter 2'yi tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysek affola.